Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim on altı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün güzel bir iğne oyası modelini göstermek istiyorum arkadaşlarım. Sizler de inşallah beğenir ve bu modellerimizden yaparsınız. Bunlar gibi birçok modellerimiz kanalımızda yüklendi ve yüklenmeye devam ediyor. Kanalımızda iğne oyası, mekik oyası, bebek örgüleri, büyükler için patik modelleri, yine yapmış olduğumuz mutfak paylaşımlarımız ve tasarımlarımız, koza çalışmalarımız var arkadaşlarım. İnşallah sizler de ziyaret eder ve beğendiğiniz modellerden yaparsınız. Arkadaşlar burada kullanmış olduğumuz Cenk'in e, güzel bir yemenisi. Motiflerini e, daha sonra başka zaman inşallah göstereceğim. Buna benzer motif çalışmam olmuştu. Bunu da videomuzda e, yine paylaşacağım arkadaşlar. Aynısı ve kenarında ip kullanarak geçirdiğimizde etrafını dolaşıp içerisine de tohum şeklinde çalıştığımızda bu modelden aynısı olacaktır. Bunun linkini de paylaşacağım. Daha önceden bunun gibi kabak çiçeği modelimizin yapımı ve yaprak çalışması aynı arkadaşlar. Biraz daha küçük veya büyük ne kadar yapmak isterseniz bundan yapabilirsiniz. Arasında istediğiniz modeli de kullanabilirsiniz. Bakın burada da yine buna benzeyen biraz daha farklı olan modelini yapmıştım. Ee, kanalımızda küpeli çiçeği ve kabak çiçeği olarak e, El Emeklerim on altıya girdiğinizde bunlar gibi birçok oya modellerimizin mevlüt oyalarına yapabileceğiniz güzel modellerin yapımı da var arkadaşlarım. Bugün yeni öğrenen kardeşlerimizin de rahatlıkla yapabileceği, bakın arasındaki bulunan bu modellerimizi isterseniz e, buradaki çiçeklerin arasında kullanabilirsiniz. Veyahut da düz renk yemenilere de çok yakışır. E, bu şekilde e, örtün renginden veya farklı renk yaparak üzerine rengarenk de bunlardan yapabilirsiniz arkadaşlar. İpi olarak yeni alıyorsanız Oyalı'nın e, suni ipeğini tercih etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunlardan yoksa elinizde hangisi varsa oya masralarından ve farklı suni ipeklerden de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ben örtümü yapmıştım. Çok az kalan bir kısmında da sizlere göstermek için burada bıraktım. Buradan devam edeceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek Rabbimin izniyle başlayalım inşallah arkadaşlar. Bakın burada zürafamı yapmıştım örtümüze. Arasında birer tane zürafa yaptıktan sonra atlayarak bir sonraki zürafaya devam ederek yapıyoruz. Burada bir tane küçük pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Çok da küçük olmayacak ama aşırı da büyük olmasın. Bakın pırpırımızı yaptık. Tepesine batıyorum.
Bir sonraki yanındaki değil bir sonraki zürafamıza bunu ikili veya tekli de yapabilirsiniz iğneye sararken iplerimizi. Genelde sık iğneli olan modellerde ve diğer modellerde de ikili olması daha da düzgün olacaktır oyalarınız için. Aynı yerin içerisine, zürafamızın içerisine pırpırımızı yapıyoruz. Daha büyük olmasını istiyorsanız daha büyük yapabilirsiniz. Yüksek olmasını istiyorsanız. Tepesine battım. Yanındakine değil bir yanındakine boyunu ayarlıyorum ve zürafamı sabitliyorum burada zürafanın içine ipimi. Tekrar aynı yere bir tane pırpır yapıyoruz. Büyük veya küçük olursa hafifçe dibinde gevşettiğinizde boyunu iğne veya elinizin yardımıyla da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu modelleri havlularda da kullanabilirsiniz. Mevlüt örtülerinde, tülbentlerde, yemenlerde, birçok yerde örtü kenarları, masa örtü kenarlarında da bazen nakışların kenarlarında bu tür e, iğne oyaları çok yakışıyor arkadaşlar. Ben yeni öğrenen kardeşlerimiz vardır diyerek biraz daha yavaş gösteriyorum. Bakın tepesine batıyoruz. Yanındakine değil, bir sonrakine batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde birer tane zürafa arada koyarak devam edelim. Bir tane daha göstereyim. Bakın burada ister tekli ister iki kere de sarabilirsiniz ipinizi. Tekrar tepeye çıkıyoruz. İpimi sabitliyorum. Düğümümü attıktan sonra yanındakine değil bir yanındakine batıyorum ve düğümümü burada sabitliyorum. Tekrar pırpırımızı yapıyoruz. Tepesine batıyoruz. Buradaki ara mesafelerini yapacağınız çiçeklerinize göre ve koymak istediğiniz yer kadar sizler kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar.
Bakın bu şekilde yaptığımızda aradaki yerleri yapraklarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı devam ediyoruz. Bir üstteki renk renk koyduğumuz yerlerde devam edelim inşallah. Arkadaşlar alttaki yeşil olan sıramızı bitirdik. Bakın bu zürafamızı daha önceden yapmıştım. Bir üst sırasında bunu yapıyoruz. Sadece oya olarak bunu kullandığınızda da çok güzel duruyor arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Burada birer tane arada renk kullanacağım için bir tane boşluk bırakarak bir sonrakine yapıyoruz. Bunu isterseniz her seferinde kesebilirsiniz ya da bunu da diğer türlü yaptım. Onu da sizlere göstereyim arkadaşlar. Düğümümüzü sabitliyoruz. Burada dört tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. İpimi bu tarafa doğru aldırdım ki diğer tarafta başlarken kalmasın. Her seferinde bunu ister bu şekilde başlayarak yapabilirsiniz veyahut da daha kolay olmasını istiyorsanız bu ya da benim kullandığım gibi onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde dört tane pırpırımızı yapalım. bir, iki, üç, dört. Dördünü birlikte topluyorum. Hepsini birlikte toplayarak burada düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar. Burada bunu keserek tekrar bir sonrakinden bunu başlayabilirsiniz veyahut da benim bu örtüde yaptığım gibi bu daha pratik arkadaşlar. Daha zamanınızı fazla almıyor. Bu bir tane boşluk, diğerini yapacağım yeri bırakıyorum. İsterseniz boşluk bırakarak bu şekilde de yapabilirsiniz. Arasına başka renk kullanmadan. Bakın arkadaşlar, bir sonrakine geçerken biraz daha yaklaştırıyorum. Bu arada ipimi az koyuyorum bakın. Düğümümü sıkıca attıktan sonra aynı yere tekrar dört tane pırpırımızı yapıyoruz.
bir, iki, üç, dördünü birlikte topluyorum. Düğümümü atıyorum. Bakın burada her seferinde kesmek istemiyor arkadaşlar. Arada daha sonra bu uzattığımız iplerden keseceğiz. Bakın bir tanesini bırakıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Yeni öğrenen arkadaşlarımız rahatlıkla yapabilirsiniz. Onun için e, genelde yavaş yapmaya çalışıyorum. Daha rahat görebilmeniz için. iki, üç ve dördüncüyü birlikte topluyorum. Yanındaki değil, bir sonrakine aynı şekilde ipimizi uzatarak yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu aradaki ipleri keseceğiz daha sonra. Bu şekilde devam edelim. Arkadaşlar burada bitirdikten sonra ipimizi kesiyoruz en son olana. Burada bakın çok fazla uzun bırakmayın iplerimizin mesafesini biraz kısa tutarsak kestiğimizde yeterli olacaktır. Ve tek tek e, kesip de yapabilirsiniz. Bu şekilde aralarda ip uzatarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Suni ipeklerde özellikle sıkı atarsak düğümlerimizi yakmamıza da gerek yok ama ben yine de çok hafif tutarak e, yakıyorum. Sizler yakmayabilirsiniz de, tercihinize kalmış arkadaşlar. Bu aradaki renklerimizi de koyalım aynı şekilde. Bakın birer tane boşluk bırakmıştık. Onları da yapalım. dört tane pırpır yapıyoruz. Hepsini birlikte iç içe alarak topluyoruz. İpimizi ön tarafa alıp burada düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar. İyice sıkı düğüm yapalım burada. Burada kesip tekrar başlayabilirsiniz veyahut da beyazlarda yaptığımız gibi hemen yaklaştırıyorum. Bakın aradaki Yapmış olduğumuzu geri al, kendime doğru alıyorum. bir, iki, üç ve dört. Aradakini alıyorum kendime doğru. Yaklaştırıyorum. Boşlukta olan yeşilimizin içine aynı şekilde doldurarak devam ediyoruz arkadaşlar. Mavili olan ipimiz de yine aynı şekilde. Bakın burada aradaki uzatmış olduğumuz iplerimizi tam ortasına gelecek şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Yakacaksak da arkadaşlarım çok fazla da yaklaştırmayalım. Dikkat ederek tutalım. Hafif uçlarına gelecek şekilde. Ütülerken de bunları sabunlu bez, bezi sabunlu ıslattıktan sonra tülbentimizi sabunlayarak ütülediğinizde kalıp gibi olacaktır ve bozulma yapmayacaktır. Birçok oyalar yaparken de çok fazla eğer düzgün çekersek zürafalarını bozulma yapmıyor arkadaşlarım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İster aralarında boşluk da bırakabilirsiniz veya daha sık olmasını istiyorsanız bunun gibi her birine renk renk veya tek renk e, kullanabileceğiniz bir oya modeli. Başka videolarımızda inşallah yine paylaşımlarımız devam edecek arkadaşlarım. Teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız arkadaşlarım. Bu yaprak yapımını farklı video çalışmalarımda paylaşmıştım. Onun linklerini de açıklama bölümünde inşallah sizlerle paylaşacağım. Onlardan da bakarak yapabilirsiniz.